Merhaba arkadaşlar, ben Emrullah Hoca. Bugünkü dersimizde asal çarpanlarına ayırma konusunu işleyeceğiz. sekizinci sınıf konusu ve lise konusu. Üniversite sınavına giren öğrenciler de faydalanabilir. Biraz basitten anlattığım için sekizinci sınıflarda faydalansın ve diğer öğrenciler de faydalansın diye. Evet arkadaşlar, soruyla açıklama yapayım size. on iki sayısının asal çarpanlarına ayıralım. Algoritma dediğimiz ifade şöyle. on iki sayısını yazıyoruz. Yandan bir çizik atıyoruz. En küçük asal sayımız iki. ikiye bölünüyorsa ikiye bölüp sonra devam ediyoruz. on iki ikiye böldük altı. altı tekrar ikiye bölünüyorsa bölüyoruz. üç. üç ikiye artık bölünmüyor. Bir sonraki asal sayımız üç. üçe bölünürse devam ediyoruz. üç üçe böldük bir. Şuradaki sayılar on ikinin bölenleridir. Asal bölenleridir. Üslü sayı şeklinde yazacak olursak on iki sayısı eşittir. ikiden iki tane olduğu için iki üzeri iki diyorum. Çarpı üçten bir tane var. üç üzeri bir. Asal çarpanlarına ayrılmış oldu. on iki demek ki asal çarpanlarına iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir şeklinde ayrılmış olacaktır. Bir de arkadaşlar bu tip sorularda şunu sorabilir. Kaç tane pozitif böleni vardır? Bu daha çok üniversite sınavına girecek öğrenciler için faydalı. Ee, şöyle yapıyoruz. Şu asal çarpanını ayırdıktan sonra sayıların asalların üzerindeki sayıları birer artırıp çarparsak pozitif bölen sayısını bulmuş oluruz. Yani pozitif bölen sayısı eşittir. Üstteki sayılar yani şunlar arkadaşlar. iki ve bir. İkisini birer artırıp çarpıyoruz. iki artı bir çarpı bir artı bir. Yani iki bir daha üç. üç çarpı iki eşittir altı. altı tane pozitif böleni var arkadaşlar. Aynı zamanda altı tane de negatif böleni vardır. Tüm bölenlerini sormak isterse sorarsa ya da altı çarpı iki on iki tane pozitif tam böleni vardır. O altısı negatif, altısı pozitif olmak şartıyla on iki tane tam bölen sayısı vardır. Ya da tam sayı bölen de diyebiliriz. Daha anlaşılması açısından. Evet arkadaşlar, başka bir soruyla devam edelim. yirmi dört sayısının asal çarpanlarına ayıralım. yirmi dört yazıyoruz. Şöyle algoritma çizgisini atıyoruz. yirmi dört en küçük asal sayı ikiye bölünür. yirmi dördü ikiye böldük on iki. Tekrar ikiye bölünüyor. on iki ikiye böldük altı. ikiye tekrar bölünüyor üç. üç artık ikiye bölünmez. ikiye böldük bir. Şunu üç yapalım. üç üçe böldük bir. Demek ki yirmi dört sayısı ikiden kaç tane var? üç tane var. iki üzeri üç. Dikkat edin arkadaşlar. üçten bir tane var.
Pozitif bölen sayısını sorarsa şöyle kısaltılmış halini yazalım. Pozitif bölen sayısı eşittir. Asal çarpanların, yani şu alttaki sayıların üstlerini birer artırıp çarpıyoruz. Şunları çarpıyoruz. Ama birer artırarak. üç artı bir çarpı bir artı bir. üç artı bir dört yapar. bir artı bir iki yapar. dört çarpı iki sekiz. sekiz tane pozitif böleni var arkadaşlar. Aynı zamanda sekiz tane de negatif böleni var. Toplam tam sayı bölenlerin sayısı şöyle yazarsak e, tam sayı bölenleri bölenleri eşittir iki çarpı sekizden on altı tane tam sayı böleni vardır arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Başka bir soruyla devam ediyoruz. otuz altı sayısının asal çarpanlarını ve bölen sayılarını bulalım. Yine algoritma yapacak olursak otuz altının bölenleri ikiye böldük on sekiz, ikiye böldük dokuz, dokuz artık ikiye bölünmez. üçe bölüyorum. üçe böldük üç, üçe böldük bir. otuz altı eşittir. ikiden iki tane var arkadaşlar. iki üzeri iki. üçten de iki tane var. üç üzeri iki diyoruz. Pozitif bölen sayısını sorarsa üstlerini birer artırıp çarpıyoruz. iki artı bir, iki artı bir. Yani üç çarpı üçten dokuz tane pozitif böleni vardır. Tam sayı bölenlerin sayısını sorarsam tam sayı bölenlerinin sayısı eşittir. iki çarpı dokuzdan on sekiz tane tam sayı böleni vardır. Bunlardan dokuzu negatif tam sayı, dokuzu pozitif tam sayı. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Şöyle de yapılabilir. Şurada gösterecek olursak mesela otuz altının bölenlerini nasıl bulabiliriz? Başka bir yol. otuz altı çarpı bir, on sekiz çarpı iki, dokuz çarpı üç, altı çarpı dört, başka var mı? Bir de on iki çarpı, pardon şunu yanlış yaptık. dokuz çarpı dört, altı çarpı altı, dokuz çarpı on iki çarpı üç. Yani otuz altının çarpanları şöyle de bulunabilir. otuz altı çarpı bir, on sekiz çarpı iki, dokuz çarpı dört, altı çarpı altı, on iki çarpı üç. Pozitif bölenlerini sorarsa şöyle yazabiliriz. bir, iki, üç, dört, altı, dokuz, on iki, on iki, on sekiz ve otuz altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane pozitif bölen çıktı arkadaşlar. dokuzda bunların negatifleri var. Toplam on sekiz tane tam sayı böleni vardır.
Bu kısımda daha çok altıncı sınıf ve yedinci sınıflar için geçerli. Böyle bir yöntemde bulunabilir. Ama sekiz ve lise kısmında yukarıdaki yöntemi yaparsanız daha pratik olacaktır. Evet arkadaşlar, yüz yirmi sayısının pozitif bölen sayısını bulalım. Yine yüz yirmiyi çarpanlarına ayırıyoruz. En küçük asaldan başlıyorum. ikiye böldüm. yüz yirmi ikiye böldük altmış. altmış ikiye böldük otuz. otuzu ikiye böldük on beş. on beş artık ikiye bölünmez. üçe bölünür. on beş üçe böldük beş. beş üçe bölünmüyor. Tekrar neye bölmemiz lazım? üçe bölünmezse bir sonraki asalımız beş. beşe böldük bir. yüz yirmi eşittir. ikiden üç tane var, dikkat ediyoruz. iki üzeri üç. üçten bir tane var. beşten bir tane var. Pozitif bölen sayısı eşittir. Üstteki sayıları ne yapıyoruz? Birer artırıp çarpıyoruz. üç artı bir, bir artı bir, bir artı bir. üç artı bir dört yapar. bir artı bir iki yapar. O da iki yapar. dört çarpı iki sekiz, sekiz çarpı iki on altı. Pozitif bölen sayısı on altı arkadaşlar. Tüm bölen sayısı da ya da tam sayı bölenlerin sayısı da iki çarpı on altıdan otuz iki tane böleni vardır diyoruz. Evet arkadaşlar, isterseniz bu sayıyı kendiniz videoyu durdurup çözebilirsiniz. Sonra kontrol edebilirsiniz. O size kalmış artık. Bunu da çözelim. Son sorumuz olsun. kırk sekizin bölenlerine bakıyoruz. ikiye böldük yirmi dört. Tekrar ikiye böldük on iki. ikiye böldük altı. ikiye böldük üç. ikiye bölünmez. üçe bölüyorum bir. kırk sekiz eşittir. ikiden kaç tane var arkadaşlar? bir, iki, üç, dört tane var. O zaman iki üzeri dört diyorum. Çarpı üçten bir tane var. üç üzeri bir. Pozitif bölen sayısını sorarsa eşittir. Üstteki sayıları birer artırıp çarpıyoruz. Yani şunları birer artır çarp. dört artı bir, bir artı bir. dört artı bir, beş yapar. bir artı bir, iki yapar. beş çarpı ikiden on. on tane ne var arkadaşlar? Pozitif böleni var. on tane de negatif böleni var. Dolayısıyla tam sayı bölenlerinin sayısı, yani tam sayı bölenlerin sayısı iki çarpı ondan eşittir yirmi tane böleni vardır arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kendiniz de buna benzer örnekler yapıp çözebilirsiniz. Ee, dediğim gibi sekizinci sınıf ve üniversiteye hazırlanan öğrenciler için bu konu geçerli. Ortak bir konudur. İkisine de umarım faydalı olmuştur. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.